Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte VooDoo bebeğiyle insanlara ceza vereceğiz. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Gün bir pazartesi 8.30 sabahındayız şu an. Evet ve otobüs durağı bekliyoruz herhalde. Ha, öncelikle ben bir kendimi seçeyim. Tamam, kendim buyum. Bayağı Sims karakteri gibi. Tamam, otobüs durağında bekliyoruz. Evet. Oh! Ha, bak bak. Oha, bu kadar da değil ya. Çocuk koşarak senin bankına oturuyor diye biz ona ceza vereceğiz ha. Verelim abi. Madem istiyorsun verelim. Ne yap? Oo, bacağını kırdık. <laughs> Koş. Ay, ay. Ah. O da ağladı. Ha, biz masum insanları mı cezalandırıyoruz şu an? Yani sırf beni mutlu etmiyor diye o insanları cezalandıracağım ha. Hadi bakalım, oyun oyundur, yapacak bir şey yok. Saat yine 9, yine pazartesi sabahı ve yine otobüs durağında bekliyoruz. Yine aynı şekilde mi olacak acaba? Ha, indik, evet, otobüs durağına Oo. Ben de her şeye sinirleniyorum abi, bu ne ya? Her yerine bir kafasından yapalım mı? Oo, öldürdük mü, ne yaptık Allah aşkına? Kafasına vuracak. <gasps> Yıldırım çarptı, öldü mü? İnanamıyorum şu an. Çocuk titreye titreye bir hal oldu, inanamıyorum. <laughs> Niye böyle oldu şimdi? Abi siz de beni sinirlendirmeyin. Sıranızla inin. Görüyorsunuz. O bankada daha önceden ben görmüştüm kardeşim. Üzgünüm. Düştüğün için üzgünüm yani. Yapacak bir şey yok. Burada bak, bu arada kılık kıyafetimi de değiştirebiliyorum. Aa, VooDoo bebeği şekline de giriyorum. Vay canına. Şu an sokaktayız arkadaşlar. Saat 11 oldu ve <laughs> sinirimizi bozan insanları yine VooDoo bebeğiyle büyü yapacağız. Hadi bakalım ilerle. Ha, bekliyorsun. Kafana bir şey düştü. Niye sinirlendin abi şimdi? Ha, onu kurtarmam lazım. Nasıl kurtaracağım ki? Kafasına atsam bir şey kurtulur mu? Ha? Aha, vallahi kurtardım ya. Ama çocuk bu şekilde <laughs> kaldı, bu ne? <laughs> Bu ne? Tamam, şu an melek seviyesindeyiz. Gayet iyi bence. Hep de kötülük yapmıyoruz arkadaşlar. Azıcık da insan kurtarıyoruz. Okey. Saat 3 olmuş, ben hala sokaktayım. Herhalde hiçbir işim gücüm yok. Benim işim böyle VooDoo bebekleriyle şey yapmak. Oo, beni aldatıyor bu. Arkadaşlar bu beni aldatıyor. Ben bunun sol bacağına bir iğneye batırayım en iyisi ya. Beni aldatmak neymiş bir görsün gününü. Ne güzelmiş ya. Vallahi keşke günlük hayatımıza bu VooDoo bebeklerinden olsa da sevmediğimiz insanlara kafalarından iğne batırsak süper olur. Çok rahatlarım ben. Oo, çok iyi oldu. Kahkahalara boğuldum. <laughs> Asıl komik olan şey, bunların gerçekten herhalde ben hayatlarını katlediyorum arkadaşlar. Sanırım bu yani. Çünkü hep böyle kalıyorlar. 3.30'da evdeyim ve ben az önce sevgilimin bacağına sıkmadım mı ya? Şu an onunla aşk mı yaşıyorum? Ne yaşanıyor şu an? Aa!
Ben bunu en son bırakmıştım yerde. Gelmiş şu an beni daha fazla aldatıyor. Şuna bak. Şu an bir, evet sol koluna böyle bir kıralım. Bir de sağ koluna kıralım. Hadi bakalım. Sağ sol penaltı gol. Bacağı da. Sağ bacak da bir gitsin. Oh, sağ bacak da bir yamulsun. Bir böyle kalsın. Bir sol bacağı da yamultalım. Ha, kız şaşkın şaşkın. Bir de şuradan. Gayet iyi oldu. Ağla ağla. Aynen ağlarsın. Hiç sevgilisi olan bir çocuğun yanına gitmiyorsun, ağlarsın. Hemen cezalandırıyoruz. Hiç etik ahlak denen bir şey kalmamış gerçekten ya bunlarda. Bunlar nasıl bir insanlar? Ne oldu, sevgilinin elinden aldım diye mi ağlıyorsun? Ha? Biraz daha cezalandıracağız. Dur, bitmedi. Bitmedi. Ben VooDoo büyücüsüyüm canım biraz da. Sağ sol bütün kollar. Şu sırta mırta da çalışsak ya biraz, şu gözleri oysak daha iyi olmaz mı mesela? Şuna bakın. Oo. Ay gözlerinden batırdık, ne oldu? Aa, korkunç biraz. Ne yapıyor? Benden af diliyor, görüyor musunuz? Yeni kilidim açılmış da bu nasıl bir kilit böyle ya? Böyle gezecek miyim gerçekten? Yok, ben hiç gezmeyeyim. Normal kıyafetlerime mutluyum ya. Yine sokaktayız ve bugün hiçbir şekilde bitmedi, farkında mısınız? Ben bununla ayrılmadım mı? Cezalandırmadım mı? Bak bak hala bak birilerine bakıyor abi. Manyak mısın abla sen? Nasıl cezalanmıyorsun bununla? Bak şuna bak, gidiyor bir de. Bu ben miyim anlamadım ki. Yumruk attım. Bu terbiyesiz bu ya. Bunu at gitsin çöpe. Ciddiyim, hala yanına niye alıyorsun bunu? Ben anlamış değilim, bu da akıllanmıyor baksana. Yine ayrı bir yerde bak tipe. Ofise geldik yine. Bak yine ateş mateş diyor. Ya ben bunu vallahi boğazlayacağım artık ya. Bu nedir böyle ya? Kemiği kırıldı. İyi oldu sana. Abla bu abiden kurtulur musun lütfen? Bak şu an aşırı sinirlendim ya. Bu kıza da sinirlendim çok. Elinde VooDoo bebeğiyle saplaya saplaya bir hal oldu ama hala ondan ayrılmıyor mesela. Yine biz bununla aynı ofisteyiz ya. Şu an bak başkalarını beğeniyor ya. Ben bu kıza çok sinirlendim. Kıza VooDoo bebeğiyle saplayamıyor muyum? Tek çözüm. Baktığın elleri bir iğneleyeyim ben ya senin. Ha? Baktığın elleri <laughs> camdan fırladı. Net öldü yani bu. Hala niye yaşıyor algılamış değilim ben. Saat 6 oldu, artık günü bitiriyoruz arkadaşlar. Otobüs durağındayız. Bak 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 kaçıyor, bak gizli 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 kaçıyor. Nereye kaçıyor? He? Ben de her şeye sinirleniyorum ya. <laughs> Bu nasıl iş? O giden ayaklarını ben bir keseyim mi? Bak gidemedin, ne oldu? Gidemedin, ne oldu? Ağla, oturur ağlarsın işte böyle. Böyle ağlarsın. Adamın yaşamadığı şey kalmadı. Bu nasıl bir şey ya? Adam iğneyi saplaya saplaya bir hal oldu gerçekten. Abiye sapladığımız iğneleri gerçekten iplikle geçirseydik şimdiye dünyanın en kocaman giysisini falan dikmiştik. Saat 7 oldu. Ben yine sokaktayım ve yine bu geliyor. Ben bundan gına geldi ama gerçekten. Buna yardım edeceğiz. Yo niye diyorum ki? Etme abi, neye yardım ediyorsun? Etme, düşsün düşsün oraya.
Al işte ya. Abi biz buna defalarca acı çektirmedik mi biz bu adama? Niye şu an iyilik yaptık ona? Seni defalarca aldattı bu kızın, farkında mısın ha? He, farkında mısın bunun? Hala gün bitmedi, saat 9 oldu. Gerçekten bu nasıl bir iş? Yine meleklik. Ha, o nerede? Acaba nerede? Bu değildi ki senin sevgilin, başka biri mi? Onu bulalım. Kafasına iğneyi batırırsak bence buluruz gibi. Evet. İğneye batırarak adama lokasyon verdik. Şaka mı bu ya? Ve sarıldın. Kızım bu seni aldatmadı mı? Bu nasıl bir oyun ya? Gerçekten çıldırmak üzereyim şu an ya. Nerede diyorsun, onu öpüp sarılıyorsun. Bu nasıl bir şeydir ya? İşte sen böyle yapmaya devam et. O seni sürekli aldatsın, tamam mı? Tamam mı? Bugün de ne bitmez günmüş, 9:45 o bak. Az önce öpüp sarılıyordun, şimdi ne oldu? Ha? Ha? Kendini yok et. Alnıma batırarak kendimizi yok edelim. Oha! Adam kör oldu ya. <laughs> Süper, gayet iyi. İyi sen de bakın artık kızlara bakmaz yani. Saat 10. Ben yine gizli kapaklı işler. Bak bak bak. Oo. Birileriyle anlaşıyor mu? Ne yapıyor bu? Planı durdurmam lazım. Hemen sağ elini. Evet. Çok güzel bir şekilde durdum. <laughs> Ne yaşanıyordu ki? Adam belki alışveriş yapıyor yani birinden. Olamaz mı? Al işte bak, adam da yakalıyor onu. Onu durdurmam lazım. Bas hemen şuraya. Yürüyemesin. Yürüyemesin. Kokuşmuş. Evet. Elinde silah var bir de. Bu bizden net intikam alır valla. Hiç iyi yapmadım ben bu işi yaparak. Masum insanı bayağı öldürteceğim ben şu an. Hala yakalıyor bakın. Ne yapacağım? Ateş edecek. Çabuk çabuk. Hemen şu elini iğneye sokalım. Evet. O ay. Kendi kafasına. <laughs> Neler yaşanıyor şu an. Korkunç. La az önce ölmedi mi bu adam? Kendi kafasına sıktı ya. Bebeğimi korumam lazım. Kafama sıkarsam, iğneye batırırsam belki korurum. Oha! <laughs> Koca kafalı oldum. Adamın şu hale bakın, gölgesi kalmış sadece ya. Sonunda gün 2'ye varabildik arkadaşlar ve evimdeyim. Saat 6 ve ben yine bu adamlayım ya. Bu adamdan bu niye sinirleniyor anlamadım ki ya. Bu her dakika başı sinirleniyor. Bence bu kızın kendi bebeğine iğne saplamak lazım ya. İnanamıyorum. Her şeyde sinirleniyor aynı ben. <laughs> Aa, kumandayı bıraktı bak. Süper. Neyse bazen işe yarıyor sanki bunu bebeği. Romantik bir film izliyorum. Evet. Kusasın geldi. Sen de televizyona VooDoo bebeği yaptın. İnanamıyorum. Ne alaka ya? Aa, niye kustun? Televizyon değiştir.
Ne saçma ya. Bir insan televizyon nasıl VooDoo bebeği yapabilir ya? İnanılır gibi değil gerçekten. Mutfaktayız ve evet hiçbir şekilde vazgeçemediğimiz sevgilimiz bize yemek hazırlıyor ve senin de yine kusasın geldi. Ve sen biftek istiyordun. O zaman abinin elini doğrayalım. Ne yapalım? Menüyü değiştirmesi lazım. Birden menü gitti, biftek geldi. Abi hayatın kolaylığına bak ya. Süper ya bu. Ben de mi alsam bir VooDoo bebeği, ne yapsam? İnanılır gibi değil. Gerçekten muazzam hayatı yaşıyorsun. Hep senin istediklerin oluyor. Süper. Heh, ne oldu şimdi? Biriyle konuşuyorsun. Aşçıyla ve pizza istedin ve motor yok dedi. Aşçıyı cezalandıracağız şu an. Ay gerçekten ben sana inanamıyorum ama şu an. Yazıktır, günahtır, şuna bak. Masum insandan ne istedin sen ya? Bu şeytanın öz kızı valla. Baksanıza şu hale. Yatak odasına gidiyoruz ve bakalım ne karşılaşacağız. Yine mi bu? Yine mi kalbin kırıldı abi? Ama yani... Abla sen böyle olursan daha çok aldatılırsın, ben sana diyeyim. Abi oynamaya başladı. Kendine yumruk atmaya başladı. <laughs> Çok iyi. Ve kızı kovalamaya başladık. Tabii VooDoo bebeğini kıza da yapacağız. Bacağına bir iğneye bakalım, saplayalım. Geri geri gelir, dayağı yer. Evet. Yine yatak odasındayız. Bu sefer yine kavga ediyoruz. Bayağı küfürlü konuşuyoruz sanki. Evet abi, abla intikamını ala ala bitiremedin ya. Artık ayrılmaya ne dersen ve şu an senden af diliyor. Sürekli af dilediği için herhalde ayrılmıyor bu da ya. Ama kendisi af dilettiriyor. Nasıl saplantılı bir şey bu. Aşırı korkunç. Ay, uzak dursun hepimizden bence böyle bir tip ya. Markete gidiyoruz. Kesin yine markette de birilerini sinirleneceğiz. Aa, hırsızı yakalayacağız. Bazen iyilikler yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Aa, köpek geldi. Evet. Dayağı yedi. Aa, neresini kopardı ya onun? Elini mi kopardı? Aa, korkunç. Çalan eller kopar işte. Hot dog sırasındayız ve yine birilerine sinirleneceğiz herhalde arkadaşlar. Evet, önümüze geçti diye. Abla yani bak ve hot dog kalmadı. Kafasına bir iğne. <laughs> Bas iğneyi, kussun. Heh. Boğuluyor. Boğuldu vallahi. Ay. Ay. Kendimi çok kötü hissediyorum ben bu oyunu oynarken. Niye böyle oldu ya? Ya sırf önüme geçti ben hot dog yiyemedim diye insanı da öldüremem yani. Çok narsist bir kişilik bu. Ofise geldik. Evet, yine ofiste müdürüm bana kızdı. Aha, ben de sinirlendim. Şimdi müdürün kafasını havaya uçuracağız. Evet. Uçuralım bakalım. İğneyi soktuk kafasına. Adam boğuldu. Ölüyor işte. Al. Abi sen de niye bağırıyorsun? Bu kadın şeytanın öz kızı, <laughs> niye bağırıyorsun? Korkunç biri bu. Allah aşkına bu kadından uzak durun ya. Yine ofisteyiz ve arkadaşlarım korktu bu da. Evet, sinirlendi tabii ki de. Herkes de bana güldü, rezil oldu. Ve bunun bir bacağını koparalım, ne dersiniz?
Ha, bak. Çok da olmadı sanki ya. Çok cezalanmadı bu. Yine hot dogs. Bak bu sefer yiyeceksin herhalde. Evet, yanındakiler seni rahatsız etti diye senin başın ağrıdı. Sen de onları hangisini cezalandırmamı seçelim. Erkeğe cezalandıralım. Kafasına bir tane iğne. Hah, migreni tutsun, başı ağrısın, bir daha konuşmasın. Ne yapıyor şu an? Anlamadım ne yaptığını. İyilik mi yaptım? Delirdi herhalde adam. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte VooDoo bebeğiyle masum insanları cezalandırdık. Ama bazıları hak etmişti bence. Ve bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda devamı gelsin yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.